Evet. Evet.
Merhaba. Bir videoya daha hoş geldiniz.
Merhaba hocam. Evet.
Bugün size Hızlı Yaşayanlarla ilgili filmiyle ilgili bazı yorumlar yapacağım. Sene 1964.
Evet.
Efendim, şimdi o filmde
Hocam, müsaade ederseniz ben sizin yazdığınız yorumdan ilgili kendim okudum. Oradan biraz bahsedeyim kendi görüşümü.
evet,
Siz orada yorumunuzda diğer yorumlara göre çok farklı tespitler yapmışsınız, güzel. Örneğin burada 4 şoför var başrolde. Bunların hepsinin kendi yaşamlarının ayrı ayrı bu filmde ele alındığını bir farklılık olarak söylüyorsunuz. Çünkü diğer filmlerde bir veya iki baş oyuncunun macerası diyelim anlatılırken burada dört şoförün hepsinde ayrı ayrı hayatları işlenmekte. Senaryo o yönüyle ilginç. Tespitiniz çok güzel. Bir diğer konu, bu şoförler Ankara'ya varınca yemek yedikleri lokanta var. Orada değişik her yeme bir isim takmışlar kendilerine göre. Şoförce diyelim. Bir başka nokta yine benzinci kız rolündeki Pervin Par'ın o role uyması ne kadar yakıştığı konusu var. Evet hocam, film 1964 yapımı, yönetmen Nevzat Pesen, başrollerde Ayhan Işık, Ekrem Bora.
evet. Ekrem Bora,
Ekrem Bora'nın
Turgut Özatay,
Ekrem Bora'nın lakabı İnce Salih.
İnce Salih,
Yakasında bir karanfille geziyor hep.
Karanfil'de geziyor.
Bir duygusal bir tip. Diğer bir sanatçı Turgut Özatay. Roldeki lakabı Kara Cemil. Bu yarışmalarda hep paraları o götürüyor. Çünkü İstanbul'dan Ankara'ya giderken bir yarış yapıyorlar aralarında. Bahseyi tutuşuyorlar parasını.
Hı hı.
Diğer oyuncu Kadir Savun. Onun da lakabı Kriko. Bir kamyonu kaldırdığını iddia ediyor. Öyle bir lakap almış o yüzden. Evet hocam, şimdi sizi de dinleyelim.
Evet, bu film <clears throat> herkesin farklı bir şeyi var, dünyası var.
Evet.
Mesela Ayhan Işık.
Evet.
Yani Ayhan Işık'ın hasta bir kardeşi var, kız kardeşi. Hasta bir annesi var, yaşlı bir annesi var.
Evet.
O annesine bakmak için çalışıyor, bir işe giriyor fabrikaya.
Evet.
O fabrikada onlara bakmak için şoförlük yapıyor.
Evet.
Şoförlük yapıyor.
Evet.
Ondan sonrasında da Onlara para veriyor. Alışveriş yapın diyor.
Annesi babasına bakma zorunluluğundan bu işi hırsla atılıyor hatta istekli.
Evet.
Mustafa dayı garaj şefi ona gitme diyor falan.
Gitme diyor.
Başka iş bul diyor ama mecburum diyor, değil mi?
Evet, başta işte mecbur bu işi diyor. Gencim diyor, kuvvetliyim diyor. Tam yapacağım iş diyor.
Hı. Tam çağım diyor, değil mi?
Tam çağımda yapacağım iş diyor.
Evet. İş kolay olunca para daha az oluyor diyor, değil mi?
Evet, öyle diyor.
Diğer diyelim İnce Salih, Ekrem Bora, onun hikayesi neydi hocam?
Ekrem Bora Karanfil var.
Romantik bir tip.
Romantik bir tip.
Yalnız büyümüş değil mi?
<clears throat> Yalnız büyümüş.
Çocukluğu.
Evin hanımı istiyor, hanım istiyor yani.
Evet, evlenmeye çok <laughs> düşkün.
Evlenmeye çok düşkünlük var.
Yuva kurmak istiyor değil mi?
Evet, yuva kurmak istiyor. İşte onun da hayali öyle. Yalnız büyümüş bir tip.
Evet.
Evlenmek istiyor bir genç kızla işte. O istasyoncu kızla. Onun da hikayesi öyle.
Evet hocam. Evet.
Yani bir tane Kadir Savun var.
Evet.
Kriko. Onun da hayatı bir abisi var.
Evet, önceden o da şoförmüş, o işi yapıyormuş ama.
O da önce de şoförmüş. O abisi kazaya uğrayınca bakıyormuş kardeşine.
Evet. Evde el işi yapıyor.
Evet, evde el işi yapıyor.
Evet.
İşte ona bakmakla yükümlü.
Evet. Ama hala eski günlerin anısını özlüyor.
Evet, özlüyorlar, evet.
Gözleri parlıyor konuşunca.
Evet evet.
Evet.
Orası öyle.
Ama Kadir Savun'un hikayesi de neydi? Korkuyor değil mi hızlı gitmeden?
Korkuyor. Evet, hızlı gitmeden korkuyor.
Müdür iş yerinde patron kızıyor.
Kızıyor ona.
Çünkü geç kalıyor, gazeteler iade oluyor. Bir daha diyor geç kalırsan böyle diyor.
İşten seni kovarım diyor.
Ha, hiç beni bekleme diyor.
Evet.
İstifanı yaz diyor ona. Evet, Kara Cemil. Turgut Özal hocam.
Kara Cemil
Hı.
onun karısı çalışan barda çalışan bir karısı var. O sevgilisi işte.
Karısı değil, sevgilisi hocam. Evet.
Sevgilisi çalışan barda dostu.
Dost. Evet hocam.
Onun hayatı da öyle. Kara Cemil hep bahsi kazanıyor.
Evet evet. Dostuna şey yapma diyor. Erkeklerle locaya kapanma falan diyor değil mi?
Ha, falan mı diyor. O karısı bunu yap yani sevgilisi yapıyor onu.
Sevgilisi ama yapıyor. Evet, dinlemiyor.
Yapıyor. Sonra da bunu yapınca da görüyor onu barda sevgilisini. Onu dövüyor güzelce.
<laughs> Evet.
Ondan sonra dövdükten sonra evi terk ediyor.
<laughs> Kadın dost.
Karacemir de sonra bir işte başlıyor. Tamirhanede başlıyor.
Yok, tamirhane. Onun ek işi gibi canım.
E, tam, ek işi, tamirhanede ek işi de işte. Yani yanlış bir işte o da ek işi gibi.
Bir sahnede. Yoksa işine devam ediyor tabii.
Ha, işine devam ediyor. Olsun, yanlış olmasın.
Evet. Peki hocam bunların içinde en sizi çekici, sarsıcı gelen hikaye kimlerin hikayesi bu dördünün arasında?
Vallahi en satıcı Kliko'nun yani o neden?
Evet hocam. Neden? Neden?
Çünkü adamın abisi hasta olmuş. Yani sakat.
Evet. Yeğeni, yengesi var.
Kazada yeğeni yani işte ona bakmak zorunda.
Evet. Hepsi onun eline bakıyor değil mi?
Ha, ona yine bakıyor. Onun birincisi önemli.
Evet, ama işte o yüzden de hızlı gidemiyor. Korkuyor. Ölürsem diyor.
Korku ölürse ona kim bakar diyor.
Evet. Soğuk terler döküyor <laughs> kamyon sürerken.
Evet.
Evet.
Evet, olsa öyle.
Bir diğeri
Bir diğeri İnce Salih.
evet. Evet onu.
Onda bu evlenme hayali var.
Evet. Değil mi?
O evlenme hayaliyle yaşıyor.
Yaşıyor.
O kız da kızın, evet, bunu anlıyor.
Evet. Kızın Ayhan Işık'ta gönlü olduğunu anlıyor. Artık şeyle Ayhan Işık'la yolda şey araba yarıştırma yapıyor.
Yarıştı ve onu kıstırıyor kenarda.
Kenara kıstırıyor.
Kız için yapıyorlar.
Evet. Ondan sonra onların arasından çekilmem gerekir diyerek aşırı hızlı gidiyor değil mi hocam?
Evet.
O düşünceyle onların arasından çekileyim diyor. Onlar mutlu olsun diyor. Aşırı hızlı gidip yol dışına savruluyor.
Evet.
Evet, o da bir şey tabii üzücü bir bölümü.
Üzücü olay. Yani iyi bir olay değil yani tabii kötü olay.
Değil. Arkadaşlar da üzülüyor. Ne yaptın be Salih falan. İşte orada hocam Kriko geliyor kamyonu kaldırıyor.
Evet, sonra
Altta kalmıştı ekran böyle.
kaldırıyor.
Kaldırıyor alttan çekiyor Ayhan Işık değil mi hocam?
Evet, çekiyor İnce Salih'i.
Evet doğruymuş Krikolu.
Evet, doğruymuş. O kirlik oldu.
<laughs> Fırsat çıkarsa gösteririm demişti arkadaşlarına.
Kaldırıyormuş yani. Evet. Evet.
İnanmıyorlardı ona.
Hı hı. İşte araba yanıyor.
Evet.
Kaza yapınca.
Yani gazeteler yanıyor.
Gazeteden araba yanıyor.
Evet.
Sonra kendisi de ölüyor. Ölüyor.
Ölüyor İnce Salih değil mi?
Kaza önce saatte ölüyor.
Orası çok üzücü oluyor.
Orası çok kötü yani, üzücü bir olay bayağı. İnsanı üzüyor bayağı, duygulandırıyor.
Evet. Çünkü duygusal iyi bir insan İnce Salih.
Evet. Evet. Kız için işte böyle olaylar oluyor.
Evet.
Yani bir kızı sevme olayı için böyle olaylar yaşanıyor.
Evet hocam. O filmin son bölümü orası.
Evet.
Bunun dışında benzinlikteki kız için yazmışsınız. Role pek oturmuyor gibi.
Evet, oturmuyor. O kız Alman bir kızı. Alman böyle kolejde yetişmiş bir kız. O istasyona, evet, hanım hanımcık bir kız.
Tipi var değil mi? Çıt kırıldım bir tip.
Öyle
Torpille aldı o rolü <laughs> herhalde.
hani oraya böyle iri yapılı, dinçli, kuvvetli bir insan lazım.
He. Cebbar, cevval bir tip.
Yani işte o kız öyle Alman yakışmamış.
Yakışmamış değil mi?
Yani filme pek uymamış, incecik bir kız.
İncecik kız. Dağ başında benzinciyle bakıyor.
Yani uymamış.
Olur mu ya? Hatta Kara Cemil ona diyor kızım dağ başında böyle diyor değil mi?
Tanımayan çıkar karşına diyor. Herkes tanır diyor ama tanımayan karşına çıkar senin diyor. Öyle bir tip yani o da.
Evet. Onun yerine kim olabilirdi?
Onun yerine. Vallahi şimdi aklıma pek gelmiyor ama
Mesela Fatma Girik,
Fatma Girik, Türkan Şoray gibi isimler olabilir.
Türkan olabilir değil mi?
Evet, bu isimler belki iri yapılı bir insanlar. Daha çok Fatma Girik olabilir.
Şimdi Aliye Rona, Neriman Koksal biraz belki <laughs> ikinci rol şeyleri bugüne kadar ama onlar da yani gene bundan iyi olurdu herhalde.
Yani iyi yani yapılı olması.
Tijen Par'dan daha iyi olurdu herhalde.
Yani tabii.
Ama önce Türkan Şoray, Fatma Girik daha uygundu değil mi?
Türkan Şoray, Fatma Girik daha istasyona uygun. Evet, o benzin istasyonu daha uygun.
Evet hocam. Peki kızın babası benzinlikte hastalık çekiyor, otlar topluyor orada.
Otluğu kaynatıp içiyor.
İçiyor, sonunda hastaneye yatırıyorlar.
Evet, yatırılıyorlar.
Ne yapıyor hastanede sevmiyor değil mi?
Hastaneye yatıyor birkaç gün. Ondan sonra ayağa kalkıyor. Hastane yapmaktan da sıkılıyor evde.
Evet.
Geliyor istasyon dükkanına. İstasyon dükkanından sonra bir adam geliyor. Hasta değil misin Cemal Efendi diyor. Hasta.
Ya oraya yerine şirketin yolladığı herif var, görevli var orada.
He he he. He. O da hapları atıyor böyle yere. Böyle atıyor.
Ceplerinden çıkarıp atıyor. Evet.
Çıkıyor ceplerinden böyle atıp çıkarıyor.
Evet.
O da Sonra istasyondaki adam şaşırıyor, gidiyor. Gittikten sonra bir benzinci geliyor.
Hadi git diyor, kovuyor onu hadi.
Hadi git git, hadi git diyor artık. Ben geldim diyor.
<laughs> Cemal, Yavuz Cemal mi?
Yavuz Cemal adamın ismi.
Geldi diyor.
Geldi, konuşuyor, evet.
Dağlarla konuşuyor orada. Söylüyor. Ne diyor?
Bir şeyler yapın.
Yavuz ben geldim ha.
Ben geldim. Bir şeyler söyleyin.
Evet.
Yavuz Cemal ölmedi daha diyor kendisine orada.
Evet. Burada beni her şey tanır mı diyor dağlar.
Burada beni herkes tanır burada diyor.
Yani dağ, taş, kuş tanır gibi bir şeyler söylüyor.
Ha, daha evet.
Orası da güzel bir sahne hocam.
Evet söylüyor tabii. Güzel.
Oraya ne kadar bağlı adam değil mi?
Bağlı o istasyona, evet.
Orada hastaneden <laughs> kaçıyor. Geliyor yerine öyle.
Peki o adamın da hikayesi farklı yani.
Eh. Yani ama onun kısa bir hikaye. Öyle çok derin değil yani bu kadar.
Kısa kısa, evet, kısa hikaye.
Ya. Oraya sevgisi.
Evet evet, o kadar o kısa bir hikaye.
Yani o dört şoförün daha derin şeyli bir mevzu.
E tabii. Onun daha farklı.
Bir de filmin sonunda hocam bir gazeteler yanırken bu gazetenin ışığıdır diye bir şey çıkıyor orada konuşuyor. Gazete ışığı yakar falan diyor. O arada bir de füze, roket, uzay roketi havalanıyor. Bu konuda görüşünüz ne? Yakışmış mı o roket şimdi en sonunda bu filme?
Yakışmamış.
Ya yani değil mi?
Yani yakışmamış tabii.
Bence de hiç yakışmadı. O roketi hiç koymasalardı daha iyiydi.
Evet. Film anlamlı ama. Yani böyle dört şoförün senaryo sağlam, evet.
Evet. Senaryo sağlam hocam. Çok sağlam. Sefa Önal senaryoyu yazmış.
Evet.
Nevzat Pesen yönetiyor.
Nevzat Pesen yönetmen. 1964 yapımı bir film.
Film. Evet.
Eski film var. Güzel film yani. Eski biraz.
Filmlerin eskiliğiyle ölçmüyoruz zaten filmleri.
Güzel ama güzel. Evet.
Başka bir söylemek istediğiniz bir şey yok herhalde.
Valla videolar böyle. Şimdi anlatacağım o filmle ilgili başka bir şey yok.
Yok bu kadar. Tamam. Peki.
Yani nasıl desem yani bunlar böyle yani şu anlık.
Hı. Peki teşekkür ederiz hocam. Bize zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok farklı görüşlerinizle bize bu filme yeni bir bakış açısıyla bakmamızı sağladınız. Çok teşekkür ederiz. Bir dahaki buluşmamıza kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın sayın seyircilerimiz.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.